Kripto para bağımlılığına yatkın olan kişiler genellikle hızlı karar alan ve aldıkları kararların sonuçlarını tam olarak düşünmeden harekete geçen, sabırsız, heyecanlı, risk almayı seven, öz denetimi düşük bireylerdir. Yine yenilik arayışı yüksek olan, daha özgüvenli, dışa dönük bireyler de kripto para bağımlılığı risk grubu içindedir. Özellikle günlük ya da haftalık yani kısa vadeli hisse senedi alım satımı yapan, borsayla sık şekilde uğraşan bireylerin de risk grubunda yer aldığı söylenebilir. Yapılan çalışmalar daha önce kumar oynama bozukluğu olan kişilerin kripto para bağımlılığına daha yatkın olduğunu göstermektedir. Spor bahisleri, günlük bahisler yapan kişilere de kripto para bağımlılığı açısından dikkat etmek gerekmektedir. Çevresindeki gelişmeleri kaçırma korkusu olan, hayata hep geç kalmışlık hissi yaşayan ve bunun eksikliğini hisseden, çevresindekilerin yatırımlarıyla para kazandığını, kendisinin ise yerinde saydığını düşünen bireyler de kripto para bağımlılığı konusunda risk altındalardır. Değişikliklere kolay uyum sağlayabilen, teknolojiye daha fazla ilgi duyan, öğrenmeye açık gençlerin kripto para ticaretine daha eğilimli olduklarını biliyoruz. Kripto paralarla en yoğun şekilde uğraşan kişilerin genç yaşta eğitimli erkekler olduğunu ve çoğunun belirli bir gelir düzeyinin üzerinde kazandığını gözlemliyoruz. Bu nedenle bu grubun da risk faktörleri arasında yer aldığını söylememiz yanlış olmaz. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgiler için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Sağlıklı günler dilerim.